Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bizim ailecek lezzetini çok beğendiğimiz patatesli nefis bir tarifle geldim. Yapımı oldukça pratik, lezzeti şahane bir tarif. Kullanmış olduğum malzemeler oldukça az ve bu malzemeleri açıklama kısmında belirttim. Bu arada beni hangi şehirden izlediğinizi videonun yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Hemen tarifimizin yapımına geçmek istiyorum. Ben üç adet büyük boy patatesten hazırladım tarifimi. Sizler kişi sayısına göre patates miktarını değiştirebilirsiniz. Patatesleri dörde bölerek uygun bir tencereye aldım ve üzerine gelecek kadar su ekledim. Ve bir tatlı kaşığı kadar tuz ekleyerek haşlanmaya bıraktım. Bu şekilde daha kısa sürede haşlanıyor patatesler. Bütün olarak haşlamaktansa ben bu tarz tariflerde bölerek haşlıyorum genelde. Patatesler yumuşayınca suyunu süzdüm ve biraz sıcağının çıkmasını bekledim. Sıcağı çıktıktan sonra görmüş olduğunuz gibi patatesleri dilimledim. Patatesleri gereğinden fazla haşladığınız takdirde bu aşamada dilimlerken dağılacaktır. Bunun için patatesler yumuşadığında direkt haşlama işlemine son verebilirsiniz. Ee, çok fazla haşlandığında nizami bir görüntü oluşmayabilir çünkü. Patatesleri geniş olacak şekilde dilimliyorum gördüğünüz gibi. Çok fazla, çok fazla böyle küp şeklinde değil doğradığım patatesler. Boyutları da ortalama şu şekilde birbirine benzer boyutlarda dilimlemeye çalıştım. <clears throat> Uygun bir tavaya yarım çay bardağı kadar zeytinyağını aldım. Üzerine bir adet büyük boy yemeklik doğradığım soğanı ilave ettim. Soğan çok yakışıyor bu tarife. Dilerseniz taze soğanla da hazırlayabilirsiniz. Tabii taze soğanı ilk aşamada değil, patatesleri kavurduktan sonra ekleriz. Yeşil olduğu için. Ama kuru soğanla hazırlarsanız benim gibi ilk olarak soğanları kavuralım. Soğanın üzerine de ben çok lezzet verdiğini düşündüğüm bir diş sarımsağı küçük küçük doğrayarak ekledim. Sarımsak gerçekten çok lezzet veriyor. Bir büyük boya yakındı benim kullandığım sarımsağın boyutu. Yeterli oldu. Onu da küçük küçük doğradıktan sonra soğanların hafif rengi dönüp hafif pembeleşinceye kadar bu şekilde kavurmaya devam ettim. Soğanların hafif rengi dönmeye başladı. Yumuşadılar da. Bu aşamadan sonra tuz ve baharatları ilave ediyorum. Bir silme tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Baharat olarak da kırmızı toz biber ekledim bol miktarda. Dilerseniz bu tarifte salça da kullanabilirsiniz. Fakat ben sadece kırmızı toz biber kullandım renk vermesi için. Bir de yanına ek olarak karabiber koydum. Eğer acı seviyorsanız pul biber de ekleyebilirsiniz. Acı pul biber, o da çok yakışıyor.
Dediğim gibi eğer çok az miktarda salça kullanırsanız, e, o da güzel olacaktır. Bazen o şekilde de hazırlıyorum ben. Ardından üzerine az önce dilimlediğim patatesleri ekledim. Patatesleri ekledikten sonra çok fazla ezmeden böyle alttan üste doğru bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Birkaç dakika bu şekilde soteleyeceğim. Bütün malzemeler her yerine eşit bir şekilde dağılacak şekilde. Az önce de belirttiğim gibi eğer patatesleriniz çok fazla haşlanmış olursa bu aşamada daha fazla dağılacaktır. O da hoş bir görüntü oluşturmayacaktır. Bunun için haşlanma süresi, haşlanma miktarı oldukça önemli. Birkaç dakika bu şekilde sotelemek yeterli olacaktır. Ardından üzerine ince ince kıydığım maydanozu ilave ettim ben. Sizin kendi damak tadınıza kalmış, eğer sevmiyorsanız eklemeye de bilirsiniz ama maydanoz da lezzet veriyor gerçekten. Ve son olarak da rendelediğim kaşar peynirini ilave ettim. Bu tarifi kaşar peynirsiz olarak da hazırlayabilirsiniz. Ben o şekilde yapıyor, o şekilde de yapıyorum zaman zaman. Kaşar peynirsiz olarak patates kavurmasını hazırlıyorum ve üzerine yoğurt ya da sarımsaklı yoğurtla servis ettiğim oluyor. Bu şekilde de çok lezzetli oluyor. Farklı bir alternatif olarak bu sefer kaşar peynirli, e, olarak hazırladığımı sizlere göstermek istedim. Kaşar peyniri erinceye kadar kapağı kapalı bir şekilde ocakta duruyor. bir iki dakikada eriyor zaten. Sonrasında sıcak sıcak servis ediyoruz. Çok pratik, oldukça lezzetli bir alternatif oluyor. Umarım tarifimi denersiniz ve beğenirsiniz. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen butonuna tıklarsanız çok mutlu olurum. Ve hala kanalıma abone değilseniz yine aşağıda yer alan abone ol butonuna tıklayarak yanındaki bildirim ziline basarsanız yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek ümidiyle sağlıkla ve afiyetle kalın. Hoşça kalın.